Atatürk'e göre din vazgeçilmez bir kurumdur. Der ki, dünyayı dolaşsanız mabetsiz ve mabutsuz şehir bulamazsınız. Yine din çok gereklidir. Dinsiz milletler devam edemez. Başka bir sözünde din gıdaya benzetilir ve dinsiz olan, dinden mahrum olan insanın içi boş bir eve benzediğini belirtir. İslam dini sonuncu ve en mükemmeldir ve bütün dinlerden üstündür. Yine bir diğer sözünde milletimiz dil ve din bakımından kuvvetlidir. İki fazilete sahiptir. Bu iki fazilet, dil ve din, asla milletimizin kalbinden ve vicdanından söküp alınamaz. Dinimiz mükemmeldir, sondur ve akla, mantığa, gerçeğe tamamen uygundur. Dinin yozlaştırılmasına karşı şöyle der: milletimizin kalbinden ve vicdanından din çekip alınamaz. Yine dinimizin sadeliğiyle bilinmesi ve sade bir dindar olması gereğine dikkat çeker. Dinimizde bilime, ilerlemeye engel hiçbir şey olmadığını vurgular. Taassup, körü körüne bir inanca bağlanma, daha ileri gidip başkalarına, başkalarının görüşlerine değer vermeme, daha da ileri gidip baskı uygulayarak başkalarının kendi düşüncesine yönelmesini isteme gibi olumsuzluk ifade eden bağnazlık olarak da özetlenebilir. Ve bunun cahilliğe dayandığını belirtir Atatürk. İlimle bu aşılabilir, yenilebilir, halkımızın aydınlanması gereklidir der. Din alet edilmemeli, vicdan ve ibadet özgürlüğü sağlanmalı. Hiçbir mezhep hiçbir zaman politika aleti olarak kullanılamaz. Din de öyle. Vicdan meselesidir. Herkes vicdanının sesine uymakta serbesttir. Sadece din işlerini millet ve devlet işlerinden ayırmak gerekir, der Atatürk. Ve dinimizde ibadet özgürlüğü bulunduğunu ifade eder.
Atatürk'ün İslamiyet ve Peygamberimizle ilgili sözlerine gelince, Peygamberimiz hakkında Hazreti Muhammed Allah'ın en büyük kuludur. Milyonlarca insan onu takip eder. Her şeyin, herkesin adı silinir. Fakat onun adı sonsuza kadar yaşayacaktır der. Yine Peygamberimizin hayatından örnekler vererek bir avuç Müslümanla Kureyş ordusuna karşı Bedir Savaşı'nda zafer kazandığını ve bunun peygamberliğinin bir delili olduğunu ifade eder. Güzel ahlakına dikkat çeker. Sadık, yumuşak başlı, sağlam kişilikli olan Peygamberimiz için Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed sıfatının isminin verildiğine dikkat çeker. yirmi üç sene boyunca başarıyla peygamberlik görevini icra ettiğine vurgu yapar. Atatürk ölmeden önce yayınladığı mesajında şu sözleri dikkat çekicidir. Bütün dünyanın Müslümanları Allah'ın son peygamberi Hazreti Muhammed'in gösterdiği yolu takip etmeli. Ta- onun talimatlarına uymalı ve Hazreti Muhammed örnek alınmalı. Onun gibi davranılmalı. İslam'ın hükümleri yerine getirilmeli. Çünkü insanlık ancak bu sayede kurtuluşa erebilir ve kalkınabilir. Çanakkale Savaşı'ndaki hikaye herkes tarafından bilinir, tekrar edilir her sene bu hikaye. Der ki Atatürk bunu bir ifadesinde, siperlere girmiş olan Mehmetçikler bir siperden diğer siperine ölmek için hamle yaptıklarının bilincindedir. Kimi okumakta, kimi kelime-i şehadet getirmektedir. Ve bu Türk'ün ruh gücünü, savaştaki başarısının sırrını ortaya koymaktadır. Din öğretimi konusunda Atatürk, önceki ifadelere tekrar vurgu yapılarak dinsiz millet yaşamaz, İçimizdeki bu inanç söküp alınamaz. Türk Kur'an'ın arkasından koşar. Fakat onun dediğini anlamadan koşmamalı. İçindekini, anlamını bilmeli. Kitap, Kur'an Türk tarafından iyi anlaşılmalı. Yine hutbeler anlaşılır halde halka sunulmalı ve din politikaya alet edilmemeli. Din öğretimi konusunda sağlam bir dinimiz var fakat bakılmamış, edilmemiş, güzel anlaşılamamış bir bina gibi harap görüntü içinde. Din işlerini öğrenmek için bir okul ihtiyacı var. Din eğitimi veren okullar. Ve bunu açıkça şöyle ifade eder. Okullarımızda dini hükümleri öğreteceğiz. Din bilginlerini yetiştirecek yüksek müesseseler, kurumlar kuracağız. Din bilginlerine de önem verir Atatürk. Diyanet İşleri Reisi Başkanı Mehmet Rıfat Börekçi'yi ayakta karşılayıp ona iltifatta bulunur. Din adamına saygı Müslümanlığın gereklerindendir der. Milletimizin içinde gerçek din alimleri, iftihar edeceği din bilginleri vardır. Amasya'da yirmi dört yılında Müftü Kamil Efendi'yi davet etmiş, onu konuşmasında övmüştür. Atatürk'ün gerçekleştirdiği din hizmetleri altı maddeyle özetlenebilir. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurdurulması, Kur'an'ın Türkçe'ye tercümesi ve tefsirinin geniş açıklamasının yapılması, hadislerin Türkçe'ye tercüme edilmesi, hutbelerin Türkçe okunması, İmam Hatip okullarının açılması, ilahiyat fakültelerinin açılması.